Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere gözlerimi kapatacağım ve dokunduğum şeyi tahmin etmeye çalışacağım. Eh, <laughs> ben olsam izlemezdim. <laughs> Evet, yavaştan videoya geçelim. Evet, ben gözlerimi kapattım ve e, ablam da önüme koydu. Yiyebileceğim bir şey mi?
Hı hı.
Gofret gibi kokuyor ama galeta gibi bir şey mi?
Yani ama değil.
Kokmuyor da, böyle tadı da yok. Boşluk gibi bir şey şu an bu.
E, şekline falan bak. Tüm şekline bak.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunun dün tatlısını yemedik mi? <laughs>
Evet.
Tamam, bu kedi dili falan mı?
Hayır.
Tamam, bunu sütle ıslatıyorsun işte. Ben şeklinden anlıyorum şu an bunu.
Adını söyleyeceksin.
Adı ne? Dünkü tatlının adı ne? Onu söyle.
Etimek.
Etimek. <laughs> Tamam, evet. Şimdi sıradakine geçelim. Evet. E, ilk maddeyi böyle yarım yamalak doğru bildim. Şimdi ikinci sıradayız. Gözlerimi yine kapattım. Tahmin etmeye çalışacağım. Böyle.
Çok bozma istersen annem kızacak.
<laughs> Tamam, bu tel gibi bir şey. Ne teli bu? Bulaşık teli falan.
Yes.
Sırada üçüncü maddedeyiz. Kase gibi bir şey bu ne? Yiyebileceğim bir şey mi bu?
Değil.
<laughs> Aa, <laughs> krem bu. <laughs> Ben krem bu.
Evet.
Ben krem imkansız, vücuduma süremem bunu direkt. <laughs> Çok yağlı bir şey. Tamam, geç bunu çabuk. Tüm videoda gözüm kapalı çıkmasın diye böyle kamera arkalarını da koymaya karar verdim. Böyle size de göstereyim. Hareket eden bir şey. Bu ne ya? Bu yine bisküvi. <laughs> Direkt bildim mi? Ne bu?
Tam ismini söyle.
Kokusunu da çok alamıyorum. Ben niye kokuyu alamıyorum bugün ya? Tadına bakıyorum. Hmm. Cemalcan mı?
Evet.
<laughs> Tamam. <laughs> Yani bebe bisküvisi yani, değil mi? <laughs>
Acaba koku mu alamıyor?
Koku alamadım ya. Vallahi koku alamadım.
Yok. Koronanın ilk bulgusu koku alamamak.
Ciddi misin?
Lan o salak ya.
Ya gerizekalı!
Salak ya neyse. <laughs> Ya of ya.
Aptal ya.
Ha. Ama ben gözüm açıktı yani. Sen niye geliyorsun şimdi?
Kapattın mı?
Kapattım. Evet, şimdi sırada kaçıncı bilmiyorum. Önüme böyle bir şey koy. <laughs> Bu ne? <laughs> Şöyle size de göstereyim. Sapı falan var da bu ne ya? Biber falan mı bu? Da çok büyük bir şey bu.
O kadar büyük biber mi?
Mor patlıcan mı bu?
Evet.
Ama böyle garip. Böyle gözlerini kapatınca garip hissediyor insan ya. Böyle daha fazla böyle sanki dokunduğumda görüyormuşum gibi.
Vay canına! Ne diyor bu?
Belki keserim buraları, bilmiyorum. Çok boş oldu. Al bakalım. <laughs> Evet. Allah'ım bu yünlü münlü bir şey. Benim değil bu arada. Ablamın. Ben böyle şeyler takmam. Bir dakika, gözlerim açık.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Evet, şimdi sırada önüme koydu böyle bir şeyler, bilmiyorum. Garip bir şey. Plastik mi bu?
Plastik.
Ne tuşla? Kumanda falan mı? Ha, Tetris.
Evet.
<laughs> Buyurun. Acaba video nasıl sıkıcı olacak onu merak ediyorum. <laughs> Video çok sıkıcı olacak. Evet, şimdi sırada böyle garip bir şey var. Saksı falan mı?
Saksı ama asıl sorum saksı değil.
Çiçeğimi bilmem gerekiyor.
Evet.
Hmm. Dikenli olandan bu. O evet, dikenli. <laughs> Bu babamın çiçeği.
Evet.
Kudret çiçeği. Eyüp Orbiyemin değil mi? <laughs>
Doğru bildin.
Ama doğru bildim değil mi?
Hı hı.
Diğer maddeye geçelim o zaman. Diğer diğer neye geçelim? Neye geçmiş oluyoruz? Şu an bunun adı ne olsun mesela? Ne oluyor bunlar? Hepsi birer.
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Seni annem arıyor.
Neyse diğerine geçelim. Benim annem arıyor. Annemle bir konuşayım. Evet, sıradaki şey, anam elim biraz içine girdi. Şöyle size göstereyim, daha net görün. Tatlı gibi kokuyor.
Bu ne lan böyle cıvık bir şey? Ana, un gibi. Ama tatlı gibi. Şeker mi bu?
Değil. Yani tam değil.
Dur bakalım. Bayağı un gibi. Tam değil dedin değil mi? Mısır unu falan mı bu? Tatlı.
Yani bir şeker türü ama ne şekeri?
Şeker kamışı.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Şeker kamışı. <laughs> Belki buraları keserim. <laughs> Ne bu acaba? Ee bu ne ya bu?
Pastaların içine atılır.
Ha, pudra şekeri.
Evet.
Tamam, öyle mi demeyecektim? <laughs> Tamam. Diğerine geçelim. Battı resmen etrafta ya. Geçen gün bir tane video gördüm Instagram'da. Etrafımızdaki nesnelerin hepsinin tadını biliyormuşuz. Gerçekten çok garip. Duvarın tadını falan ben biliyorum. Şu dolabın tadı böyle anımsıyorum. Gece uykumuzda duvar falan mı yapıyoruz acaba ya? Olabilir. Geliyor mu? Tamam. Tamam. Öyle. Kokusu çok kötü geldi. Sirke mi bu?
Evet.
<laughs> Tamam. Diğerine geçelim. Bu çok basit oldu. Çok kötü koktu. İğrenç sirkeden nefret. Öf. Öf. Elim sirke kokuyor. Elime nasıl sirke geldi? Ben elini içime mi soktum ya? Bana ütü falan mı getirdin prizden? Sıcak mı bu?
Sıcak olabilir her an.
<laughs> Oo, her an. Bu ne ya? Parfüm kokuyor. Parfüm falan mı sıktınız bunun üzerine?
Kokulu bir şey.
Kokulu bir şey. Mum mu bu? Bu fitili galiba.
Evet.
Mum. Her an sıcak olabilir dediğin gerçekten mum muydu?
Kokulu mu?
<laughs> Tamam, buyurun. Başka bir şey kaldı mı?
Yok.
Kalmadı. Evet, o zaman videoyu burada yavaştan kapatalım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.